Red çıkıyor. Alana 3K RP. İmkansız abi, imkansız. Harbiden imkansız ya.
Ama öyle olmaz.
Oğlum adamlar akın ediyorlar lan. Aha, aha adam kesiyor lan. Gökay. Bundan uzun zaman önce iki tane pislik YouTuber. Birinin adı shacolambac, diğerinin adı Elayja. Lanet pislik bir içerikle karşınıza çıktılar. Ve siz izleyiciler bu içeriğe bir günde 10.000 like üzeri attınız. Geri kalan zamanda da 20.000 like üzeri atmışsınız. Father Johnson'dan günah çıkartma ayinleri, mantar atma, kutu atma ayinleriyle tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yine yanımda Gökay var. Allah'ım ne olur affet V5.5 çekiyoruz. Gökay koş Blue'ya. Koş koş rakip Blue'ya koş Gökay. Bunlar da arkadaşlar iki tane smite var. Biz bu arada gördük, kaçırmayız abi. Bizim gözümüzden kaçmaz.
Koştum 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 koştum.
Rakip Blue'ya koşuyoruz abi biz de. Madem ki Doğu girip de böyle bir taktik yapacaklar. Göstere göstere kardeşim hadi. Onlar gördüler bu arada bizi. Şuradan gördüler. Şuradan bir koşalım abi.
Evet gördü.
Gökay'ı da yanımda götürüyorum, hemen bir giriş yapayım. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bakalım kim daha pislik bu videoda ortaya çıkacak arkadaşlar. Onlar mı biz mi?
Aa bak mid lane'de. Bak buraya geliyor.
Gelsin.
Değil mi?
Gelsin, evet geliyor geliyor. Gelsin, problem değil ya. Bir şeyler çalmak isteyecek o aklınca ya. Gökay tek kutu attın bana. Sion bana yardım etse çok iyi olur ya. Tamam ben bunu çaldım ya. Ben bunu çaldım. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Gragas'ın smite'ı var mı? Yok. Tamam. O zaman birazcık burada bunu gezdirelim arkadaşlar. Çalma hareketi yapsın. Kardeşim seni kandırdım mı oğlum be? Seni kandırdım mı oğlum be? Arkadaşlar şu tarafa doğru klik atıyoruz. Hop! Çok iyi be, çok iyi be, çok iyi. Gragas'ın oyununun bir tık içinden geçmiş olabiliriz early game'de. Gökay Akali nerede?
Akali red'e gitti.
Benim red'e.
Evet aldı muhtemelen abi onu. Gel biz şuraya gidelim.
Abi benim red'e bir dakika ben bir kontrol edeyim ya.
Gel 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 aldı aldı.
Aha Gökay adam burada 10 can, adam burada 10 can.
Alamamış. Alamamış.
Almış almış 10 canı var. Gökay çak buna bir tane tokatı. Çak buna bir tane tokat oğlum, hayırdır siz?
Al. <laughs> Alamamış, red yok ki üstünde, ölmüş.
Oğlum bunlar ne yapıyorlar? Bunlar deli mi? Bu nasıl bir taktik?
Bunlar troll yapıyor bak. Bunlar çok fena kışkırtılmayı hak ettiler yalnız.
Evet bunlar var ya harbiden büyük troll yapıyorlar. Diğer çocuklara yazık bu arada ya. Bunların ikisi de o arkadaşlar. C4'te şey. Ama büyük troll yapıyorlar. Oğlum ben bunu kesebileceğim mi? Allah kahretmesin ya. Bize de engel oldular.
Kesersin ya, ben buradayım, geldim.
Bize de engel oldular.
Geldim. Ne biçim bir oyunun içine düştük, cehennemde miyiz yine, geldim buraya.
<laughs> Allah. <laughs> Arkadaşlar taktiği bilmeyenler, videoyu ilk defa izleyen kardeşlerim için anlatıyorum.
Geldim. Aha!
Gökay sakin, sakin, sakin. Bekle.
Kardeşim selamun aleyküm. Sizin doğumu bizim doğumu, hadi bakayım. Selamun aleyküm.
Hadi bakayım oğlum. Bu arada abi bu videoya da bak bir tane daha challenge'ımız var.
Akali ve J4.
Bak onu hatırlatalım baştan.
Aynen arkadaşlar, bu arada biz Allah'ım ne olur affet serisini şakası bir yana deniyoruz ama inanılmaz derecede FF geliyor. Adamlar bildiğiniz 3-4 kere ormanında kestikten sonra FF'i direkt yapıştırıyorlar. Tamam, buraları kesmemiş, güzel. O yüzden video gecikti. Çünkü diğer videoda da FF atılan bir videoydu. Çok eğlenceli olduğu için atmıştık. Demiştim ki size 10.000 like'ı geçersek yenisi gelecek. Gökay'la her girdiğimiz bu maç, yani şu taktiği yaptığımız her maç FF geliyor. Niye diyeceksiniz? Taktik çok basit arkadaşlar. 6 level'a kadar küçük küçük killleri sağdan soldan topluyoruz. Daha sonrasında Gökay'ın kutular ve benim mantarlarla adamların ormanına girip rakip ormancının içinden geçiyoruz. Korumaya gelen adamların da içinden geçtiğimiz için adamlar FF'i basıp geçiyorlar. Bakalım nasıl bir video bizleri bekliyor. Hep birlikte görelim. Ha, şunu da söyleyeceğim. Bir tane kardeşim var arkadaşlar. YouTube yorumlarında sürekli yorum atıyor. Sapık bir video konsepti istiyor. Diyor ki Elayja, Gökay abiyle beraber bot lane'de Shaco ve Blitzcrank yapın diyor. Ama biz bu içeriği canlı yayında oynadık. Benim zaten ormanda nasıl Blitzcrank oynadığımı biliyorsunuz. Nasıl sapık bir build kastığımı. Biz bunu yayında oynadık arkadaşlar. Gökay kutuları diziyor. Ben BC ile çekiyorum ve adamları tekliyoruz. Bu videoya eğer ki onu görmek istiyorsanız, yayında oynamıştık çünkü biz, 10.000 like atın, Gökay'la onun videosunu çekelim. Blitzcrank Shaco bot lane. Çünkü yayında oynadığım için YouTube videosunu çekmek istememiştim. Yani yayında da belli bir kitle gelip sonuçta onu geldi gördü orada izledi. Hani istiyorsanız oradan like'la bana cevabınızı verebilirsiniz. Ben de derim ki selamun aleyküm kardeşim derim.
O çok güzel olur abi bu arada be.
Ben de selamun aleyküm kardeşim derim. Çok kanser teemo, bakın level'ım düşük ama adama attığım hasara bak.
Ne yapıyor?
Kara hasat alacağım utanmasam dedim, aldım bu arada. Üzerinizde red varsa teemo maşallah abi ya. Harbiden maşallah bir şampiyon. Ama ormanı geç dönüyor, haberiniz olsun. Gökay ben var ya adamı kudurtuyorum. Kendi redimiz duruyor.
<laughs> Hala almadın mı kendini?
<laughs> Kendi redimiz duruyor. Daha almadım. <laughs> Gerek yok.
<laughs> Hala kendilerini almamış.
Burada mı bakalım?
Güzel.
Burada değil. Bunun ormanını döneceğim ya arkadaşlar. Bunu cezalandıracağız. Öyle çift jungle taktiği falan yapıp garip grup hareketlerle Akali ile adam benim red'i çalmaya çalıştı ya. Aha.
Öldü.
Öldü değil mi? Tamam. Hızımı alayım şuradan tapa bakalım. Tapta bir şey çıkmaz ya. Clearlayalım, devam. Gökay sana artistlik mi yapıyor? Geldim oğlum.
Evet abi.
Geldim oğlum. Geldim oğlum.
Şöyle şuna birazcık vurabilir miyiz?
Dibine kadar, dibine kadar. Bir it daha yat bakayım koçum.
Süper be!
Selamun aleyküm. Sen benim red'i mi çalacaktın lan?
Süper be!
Ha? Red'i mi çalacaktın şerefsiz? C4 nerede? C4 de bu arada denk gelse. Aha. Gökay bakalım mı bota? Daha reset almadım ama.
O da mı?
Bota bakabiliriz daha ya.
Bakalım.
Bir dakika.
Canları da çok azmış.
Evet.
Bekle abi.
Hasarım çok iyi değil ama.
Arkadan geliyorum. Arkadan
Ward var burada ya. Burada ward var, ward var. Ben böyle bir çıkıyormuş gibi yapayım. Aslında sen gelsen oynanılabilir ama yok ya. Biz kasalım arkadaşlar. 6 level olalım, plana sadık kalalım abi. Diğer koridorları da kışkırtmak istemiyorum. Hefe atmasınlar adamlar.
görüş attım buraya ama.
Gökay ben daha reset almadım. Akali geliyor sana. Akali geliyor sana. Akali sana geliyor Gökay.
Tamam gelsin abi.
Sen ne yapıyorsun ruh hastası? Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Abi.
Smite'ı var. Tamam sana kaldı. Okey, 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 okey.
Allah.
Okey, ben burada dönmek zorundayım. Alttan BC'ler geliyor. Gelirlerse yetişirlerse beni mahvederler abi. Hadi oğlum. 2600 paramız var arkadaşlar. Oyun bizim için daha yeni başlıyor bu arada. Versene bir kara hasat seri. Geldi bu arada galiba ya kara hasat oradan. Aldık aldık bir tane kara hasat aldık. Verdi değil mi? Bakmadım bu arada heyecan olsun diye ama galiba verdi. Arkadaşlar 6 level'ız, mevzu başladı. Gökay'ın boxlar, benim mantarlar. Rakip ormandayız. C4'ü kışkırtıyoruz. Duosu Akali onu kurtarmaya geliyor. Onu kesiyoruz. Top lane geliyor. Onu kesiyoruz. Bot da gelmeye müsait gördüğünüz üzere. Bot da gelecek. Onları da keseceğiz. Toplu bir kışkırtma şelalesi mi diyelim? Fışkırtma şelalesi mi?
Şelale.
Kışkırtma mı? Ne? <laughs>
<laughs> İkisi de olur. İkisi de olacak çünkü.
Hepsi olur değil mi? Şimdi şuradaki scuttle'ı alalım. Bu arada nehirde hızlı yürüme ürünleri girdim. Nehirde amacımız sıkıştığımız zaman burada kaçabilmek arkadaşlar. Önce ormana girerken çıkışımıza bir tane hemen mantarı koyduk. Taramaya başladım abi. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Şu girişe sağlı koyuyorum. Bakın. Bir tane şu girişe koydum. Burada adam yok. Adam buraları clearlamış abi güzelinden. Şöyle bir göstere göstere. Aa, vururum bu arada. Her türlü vururum. Her türlü vururum abi.
Güzel.
Tamam. Şöyle bir tarayalım arkadaşlar.
Bunu dive'lasak mı ya?
J4 kardeşimiz bottaymış.
Dive'lasak mı bunu?
Onu dive'layalım mı, botu mu patlatalım bilemedim. Ultisi var mı Gökay?
Ultisi gelmiş olabilir. Ama dive'ladık bence ya.
Biz onu dive'layacağız ya, arkadan J4 yardıma gelecek. Şurayı bir kapatayım.
Ama buradan gitti.
Kaçıyor kaçıyor. Gökay ultisi var mı adamın?
Varmış.
Pinkport göstermiyor değil mi? Aha!
Oo!
Oğlum ultisi varmış lan. Tamam. Adam bu arada şeyi aldı Gökay.
Ejderi.
Drake'i aldı. Orada onu birazcık üzeceğim ben.
Alsın alsın.
Yoracağım abi. Mantarların oradan geçerken. Smite'ı koyalım. Şurayı seri kesmem lazım arkadaşlar. Gökay bana getirsene adamları. Gökay bana getir. Gökay bana getir.
Getiriyorum getiriyorum. Getiriyorum bak buradayım.
Getir. Getir getir getir. Gel buraya abi. Gel ormanına giriyor bak, gördün mü?
Aha C4 geliyor, C4 geliyor.
Gelsin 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 gelsin. Vurma adam orada lan.
Vurmuyorum vurmuyorum. E ne oluyor?
Vur. Vur vur vur.
Vuramam ama şeyim yok. Aha. Hadi.
Gelsene be oğlum be. Gelsene be oğlum be.
Hadi ama.
Hadi atla lan.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Hadi atla oğlum. Oğlum ver bir tane kara hasat oradan. Ne bakıyorsun suratıma suratıma. C4 girsen ormanına. Alt ormana girmiyor. Üst ormana gidiyor. Güzel. Keselim abi. Adamın ormanını keselim. Kaç ses şu anda C4 arkadaşlar? 56 ses. Bu dakikadan itibaren ormana full taciz abi. Şuradan bir tane sallayacağım. Gökay ben o çocuğa çok tilt oldum ya. Gökay ben o çocuğa çok tilt oldum oğlum. Dayan.
Aha. Aha.
Ben o çocuğa çok tilt oldum kardeşim. Yat bakayım koçum. Yat bakayım, yat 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 yat.
<laughs>
Selamun aleyküm. Ben buradan topa çıkacağım.
Nice.
Çopa çıkacağım. Koş. Puşu vur koş. Vur puşu koş abi. Bu koş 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 koş.
Ben teleportla geleceğim. Sen koş. Ben senin mantara TP atacağım.
Direkt koşuyorum, direkt koşuyorum, direkt koşuyorum, direkt koşuyorum. Hatta şunu da keseyim. Gökay bak, bir jungle main'in en sevdiği şey nedir kardeşim?
Free kill.
10 canlı adamları kesmektir. Bir jungle main'in en sevdiği şey arkadaşlar, canı olan adamlara auto atak atmak.
Abi nasıl vuruyor pıçık pıçık.
<laughs>
<laughs>
Harbiden pıçık pıçık çok şerefsizce vurmuyorum ya. Çok fedim bu arada şu an. Ya öyle de bu kadar kill almak büyük problem çıkaracak arkadaşlar. Birazdan zaten bu ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şuradan böyle bir iki tane hemen kuleden bir şeyler sökelim. Adam mantara bastığında istiyorum ki hayatı kaysın yani. Bizim bot birazcık kötü durumda ama hallederiz. Arkadaşlar alameti aldım. Liandry'yi bitirdim. Mece isteklerimiz de inceden geliyor. Mid lane sıkıntıya düşmüş birazcık. Rakip bottan da mid'e geliyorlar. Şimdi J4 kardeşimizin ormanına bir daha gireceğiz ama o da ne ormancıymış be kardeşim. Sırf gank spamlıyor, ormanına girmiyor. Ulan Blue'na mı gidiyorum? Bekle kardeşim. Hemen J4'ün Blue'suna koşturalım arkadaşlar. Benim şu anda bu arada mantarlar bayağı vurur. Gökay gel triggerlayalım, gel gel, nereye gidiyorsun?
Geldim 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 geldim.
Gel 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 gel. Gel kardeşim gel gel gel. Bıkmadın mı be J4 be? Oğlum adam ormanına girmiyor. Anladı sanki taktiğimizi ya.
Harbiden adam ormanı ignorluyor.
Harbiden adam ormanına girmiyor ya. Göstere göstere burada takılıyorum ki bak. Hani kesiyoruz kardeşim ormanı. Yap bir şeyler kafasındayım ama Drake istiyor herhalde o da. Abi benim Blue'yu almak istiyor? Oğlum bir dakika ya.
Gittim. Geldim oraya gel.
Bir dakika kardeşim bak.
Gel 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 gel. Aksiyon başlıyor.
Sana bunun iznini kim verdi? Oğlum bak orman bizim. İstediğimiz yerden alırız. Hiçbir yerden vermeyiz. Kardeşim şu çıkışları bir kapatalım arkadaşlar bakın.
Hadi vur.
Kardeşim mantarlara basıyorsunuz. Güzel güzel, ben onu aldım bu arada. Akali vuruyor bu arada ha. Kikili var ya, inanılmaz derecede vuruyor abi saçma bir şekilde.
Akali çok vuruyor. Akali çok vuruyor.
Gökay alev ejderini almak isteyecekler adamlar. Alevin etrafına bir pusu şekli yapalım.
Tamam. Alev'in etrafına aynen öyle.
Şu middeki kuleyi bir alalım abi seninle ya. Şu mid kulesini bir sökelim abi. Şu mid kulesini bir sökelim.
Geldim.
Çıkıyor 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 çıkıyor. Bir it daha.
Tamam.
Tam kuleden bir it ben yiyeyim. Önemli değil abi. Kara hasat alırız ondan.
Güzel. Biz var ya bak burada oynadık abi.
Aynen öyle. Burada oynamadık.
Biz burada oynadık.
Burada çıldırttık. Gel. Gel.
Getirtmeyeceğiz hiçbirini.
Buradan kimse geçemez kardeşim. Aha aha.
Bırak.
Hadi bakayım oğlum. Atlayın lan buraya.
<laughs> Gel.
Oha mantara bastı, cana bak. Çök Gökay çök.
Öldü.
Çök çök çök.
Vur.
Çök oğlum, hadi selamun aleyküm.
<laughs> Güzel. Hadi lan gelin lan gelin de alın şu ejderi.
Sea kardeş Sea. Allah, hadi bakayım oğlum. Oynayın, bu dakikadan sonra oynayın görelim. Alalım abi şu ejderimizi temizinden. Gökay bir ince sana yardım mı lazım?
Aha. Yo. Ben buradayım bak.
Şuradan bir mantar sallayayım. BC üstüne koşarsa mantar bu arada iş yapar, çok vuruyor, haberin olsun. Full büyü nüfusu kasacağım bu arada ben. Adama kardeş.
Buraya git.
Şu an ormanın hangi köşesini istersek arkadaşlar adamları orada esir alabiliyoruz. Çünkü Liandry'yi early'de aldığında zaten tek başına bir tane AP şoku bile Liandry'den çok vuruyor. Bir de iki kişiyiz abi. İki tane adam var yani bu işi yapan. Tipe bak, giremiyor adam ormana.
Baksana. <laughs> Gel gel ya. Beni yalnız bırakma buralarda bak.
Dur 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 dur. İtem oluyorum, item oluyorum. Koşuyorum geliyorum. Mantar var. Oğlum bir tane mantara bastı.
Ben tek başına.
Tipe bak. 2K vuruyor. Pardon. Ne 2K'sı? 2K canı vardı. 500 vuruyor mantar. Şurada da bir mantar var. Gökay haberin olsun.
Abi ben geziyorum.
Aha BC de ona bastı.
<laughs>
BC de o mantara. Aa kutuya basıyor. Beyler yapmayın, deli ettiniz kendinizi.
Ne oluyor?
Beyler deli ettiniz kendinizi oğlum. Koçum sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum çok vururuz, yapmayın bak.
Abi o da kutuyu öldü.
Çok vururuz, yapmayın.
<laughs>
<laughs> Çok vururuz. <laughs> Ortalık karıştı. <laughs> Sende tarayıcı var mı? Gel senin taktiği yapalım.
Tarayıcı bende de yok.
Gel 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 senin taktiği yapalım. Gel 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 gel.
Aa, onu mu diyorsun?
Gel evet evet gel.
Burada görüş yoksa mahvederiz.
Bak bak yok edeceğiz, yok edeceğiz, sakin ol.
Bak.
Arkadaşlar YouTube'da Shacolambac adında bir kanal izledim.
Bak.
AP Shaco oynuyor kendisi. Şuraya full kutu koyuyor.
Allah Allah.
Ben öyle bir kanal gördüm. Taktik çalışıyor galiba. Yapalım seninle bu sporu. Şunu patlatalım abi.
Yapalım yapalım. Bekliyoruz.
Şunu patlatalım.
Bekliyoruz.
Sağlı sollu girişleri de kapatalım abi. Hadi abi.
Hadi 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 hadi.
Aha bot tarafından gelecekler.
Buralara da koy.
Bot tarafından gir girişime gir. Şuraya gösterme kendini.
Buralara da koy.
Bunlar burada Sion'u kesecekler.
Bak onları oraya bekleyeyim mi?
Gelecekler ya.
Şöyle görüşü açıp kandırayım mı adamları?
Bekle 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 bekle. Bak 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 bu buradan biri geliyor. Sakin. Sakin. Abi gözükmüş olabilir. Şurada ward vardı ya Gökay.
Ona bakmazlar ya. Bak geliyorlar hadi. Hadi ama.
Aha.
Hadi abi.
Aha Lux sıkıştı. Lux bize kaçarsa bu. Aa şey gelecek. Akali gelecek buradan. Akali gelecek. Çök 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 çök.
Hadi. <laughs> Öldü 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 öldü. Kaçamazsın.
Nereye kaçacak ki? Nereye kaçacak ki?
Kaçamazsın.
Nereye kaçacak? <laughs> Oğlum bak.
<laughs> Var ya buradan çıkmıyoruz abi.
Bumerang şeytan üçgeni. Girdiğinde çıkamazsın. İmkansız. Aha ward.
Hadi hadi.
Ward var. Şuna bassana Gökay.
Nereye?
Aa BC'yi gördüm. BC de sakat kaldı.
Tamam ben bunu temizliyorum.
Bak bak BC de sakat kaldı.
Tamam.
Bir tane daha patlattım abi. Cesareti kırılsın diye.
Geliyorlar mı? Geliyorlar galiba, geliyorlar.
Gelsinler. BC buralara kutu mutu atıyor, bir şeyler yapıyor. Kutu ne ya? Kol atıyor. <laughs> Kutu atmak ne ya? Aha. Aha taraya taraya geliyorlar Gökay gel.
Tamam.
Arkadaşlar işte oyunda sizin de sevdiğiniz bizim de sevdiğimiz dakikalara geldik.
Buradayım.
Ormanın bir köşesini kapatıyoruz abi. Girmek yasak resmen.
Böyle bir şey var mı ya?
<laughs> Ambargo koyuyoruz.
Geçen oyunda bile tam yapamadık ya.
Aha. Aha aha.
Aha. Hadi bizde.
Oğlum ne yapıyorsun? Nereye kaçacaksın?
O da ölüyor. Abi bu da ölüyor.
Baba baba tipe bak tipe bak.
Abi. <laughs> O da ona da. Ona da.
Baba gelemez ki, gelemez ki.
Bu da yedi, bir daha yedi. 2'de 5 diyebilir miyiz?
Gelemez ki.
Abi. <laughs>
Gelemez ki işte hiç. Baba baba koş koş Gökhan koş.
Koş koş.
Nereye kaçıyorsun?
Penta buraya.
Nereye kaçıyorsun?
Abi.
Görüş yok, görüş yok. İçeri mantar atsam görüş gelir.
Güzel. Tamam. Bu ne? Beyz abi meceyeleri alıp gelelim bence.
<laughs> Aynen aynen meceleri alalım geri gelelim. <laughs> Ulan var ya abi gerçekten ya abi tamam yani yapıyoruz ama çok pislik ya. Gerçekten taktik pislik. İnsanın midesi bulanıyor abi ya. <laughs> Ama çok eğlenceli yani, yalan yok. Rabadon lazım. Pinkboard Gökay kesin tarayıcı al. Kesin al tarayıcıyı.
Aa, unuttum unuttum. Bir dakika geliyorum.
Arkadaşlar bu arada farm falan yok. Orman falan dönmeyeceğiz. Eğer ki orman dönmemi bekliyorsanız, Elayja niye farm yapmıyorsun diyorsanız adamları farmlayacağız artık. Farm olayımız bitti abi bizim bu dakikadan sonra. Elayja kanalında Allah'ım ne olur affet serisini ben çekerken yanımda Doğu kimse video fikri onundur. Gökay Redal gel. Redal gel.
Aa, Red'im var bir de.
Aynen öyle.
Geldim.
Gökay girdim adamın ormanına. Bak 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 VS atıyorum C4'le.
Tamam.
Oğlum ne yapabilirsin ki?
O ne? Abi çok kötü kaldım. Abi patlattık.
Bir tane daha it lan. Tam gelsin.
Güzel.
Hadi.
Gelsin. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki.
Ama gelin.
Gökay yapma yapma.
Abi çok riskli. Abi kaçıyorum. Hadi.
Doğuşladım.
Hadi bak.
Doğuşladım.
Bak bak.
Bas ona.
Kes. Kes.
Bas ona, bas bas bas. Adamsın.
<laughs> Geliyor geliyor geliyor.
Adamsın oğlum.
Buraya geliyor.
Gördüm gördüm gördüm. Arkandayım arkandayım arkandayım.
Aa, flash attı. Buraya gelemezsiniz oğlum.
Arkandayım Gökay. Hop geldi abi. Sonuncu da geldi.
<laughs> Devam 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 devam.
Alt orman alt orman alt orman alt orman, çabuk çabuk. Artık yaptık mı pislik dansımızı? Gir şimdi abi.
Yaptık. O zaman.
Let's get down to business.
<laughs> Döşe döşe döşe.
Döşüyorum döşüyorum döşüyorum, çaktırma. Şurada görünmez olacağım.
Tamam. Ben buradayım.
Sakin sakin. Bizim çocuklar ölecek orada. Yapacak bir şey yok ona ya.
Tamam. Ben buradayım.
Gökay buradan adım adım yürüyoruz abi. Adım adım yürüyoruz.
Aa, geldi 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 geldi.
Hoş geldin koçum, hoş geldin.
Hoş geldin.
Selamun aleyküm. Aha. Aha koş.
Gelsin gelsin.
Koş bakayım Akali, nasıl koşuyorsun?
Gelemezler.
Nasıl koşuyorsun?
Nereye? Akali'cim gel. Bir tane de ben sana atayım.
Gel bakayım.
Gel.
Evladım gel.
Gel. Ah.
Gökay.
Abi.
Gökay beni aldı. <laughs> Ulan BC vardı değil mi, unutmuşum.
Aa. Olma. Ayıp ettiler.
<laughs> BC vardı, unutmuşum.
Ben hiç sıkıntı yok. Ben senin yerine
Bir şey diyeceğim. Sen aldın onu ya Gökay. Sen aldın onu Gökay. Benim tanıdığım shacolambac ejder vermez ya.
ejderi mi?
Vermez abi. Benim tanıdığım shacolambac ejder vermez.
Aha. Vermez.
<laughs> Adamsın lan.
Aldım. Let's go.
<laughs> Nasıl gaza geliyor şerefsiz.
Çok çok fena gaza geldim bu arada.
<laughs> Evet.
Böyle ejderi mi vursam jarvanı mı diye bakıyorum. Uç.
Bak Gökay, chat'e şöyle yazıyorum. J4 ready al 1350 RP. Nasıl challenge? Bak ready alsın 1350 RP.
Aa, çok güzel.
Ama benim tabi gelmem lazım oraya. Adama böyle dedim ya.
Bak bak bak.
Aa, Zeri'ye bak nasıl geliyor bak. <laughs> Nasıl geliyor şerefsiz.
Bırak bırak red'i.
Lan şuradan mavi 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 mavi. Aldım.
Red'i bırak, red'i bırak.
Kim alıyor?
Ben alıyorum.
Al.
Bana ver 1350'yi.
<laughs> Bana ver 1350 diyor.
Çünkü Zeri vurdu.
Bir dakika. Bir dakika.
<laughs>
Zeri de üstüne alındı herhalde değil mi 1350 RP deyince. Gökay şuraları patlattık yine kardeşim.
Aha.
Oha 2'yi tattım, kara hasat gelecek bu arada.
O ne? Tamam, güzel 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 güzel.
Tamam.
Şuraya hemen. Hemen şuraya.
Şuraya bir tane şundan koyayım. Şuraya kadar gösterir zaten. Abi adamın red'e gelme ihtimali, olasılığı yok ki. Şuranın haline bir bak ya. Map'in haline bir bak abi ya. Gökay şeyi Necati'yi gönder dive'layalım.
Evet.
Ne diyorsun?
Bence gelsin ya.
Bence buraya kimse gelemez.
Bak geldi.
Aha.
<laughs> Nereye gidiyor?
Oğlum oraya gitme lan. Oraya gitme oğlum.
Oraya gel.
Orada daha kötü durumda. Gel hadi.
<laughs> Gel gel gel.
Gel hadi gel gel.
Zeri, Zeri, Zeri ölüyor.
Vur <laughs> vur.
Zeri'nin mantarı öldü.
<laughs> J4 kuşları al.
<laughs> Buraya kimse gelemez.
Bak kuşları al. <laughs> Yazamıyorum gülmekten. Kuşları al. 3000 RP.
Kanka.
3000 RP. <laughs> Çocuk kanka diyor.
Ne yazacak çok merak ettim.
Sövecek ne olacak? <laughs> Sövecek ne olacak? Bak Gökay J4'e challenge verdim. Kutuları al 3000 RP dedim, geliyor.
Ben alsam vereceğim mi diyor. Vereceğiz.
Vereceğiz. Vereceğim. Bu arada gerçekten vereceğim arkadaşlar. Kuşları alana 3000 RP vereceğim. Gökay bastım görünmezliği.
Geliyorum yazdı. Tamam.
Bak bırak.
Nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Nereye gidiyorsun?
Abi o ne? Çok iyi çok iyi.
Nereye gidiyorsun?
Bu da abi bu da öldü.
Bekle bekle bekle, patlat patlat patlat. <laughs> Kimse gel. Tamam geliyorum diyor çocuk.
Bizim sıfatlara bak.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. J4 buraya EQ atıp oto atak atıp çarp atsa anladın değil mi?
He, o kadar bile. Tam bak kuşlara geldi. Kuşları almaya geldi.
Geldiler geldiler, evet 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 geldiler. Gökay bombala etrafı oğlum, bombala bak, çok tehlikeli.
Hayır hayır. Bombaladım, bu ne ya? Bak.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Aa, kuşlar oradan alıyor.
Vermedim vermedim vermedim.
Vermedi. <laughs>
Vermedim, kaçıyorum bir de. Gökay nasıl geliyor lan?
Kestin kestin. Devam devam devam.
Bak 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 bak.
Abi buradan kaçamazsınız.
J4 şunu bir tut kanka. <laughs> Aldım diyor, ben kestim. Ben aldım kanka. Sen alsan vereceğim. <laughs> Bu arada alsın veririm arkadaşlar. Gerçekten veririm. <laughs> Artık olayın, videonun boyutu başka bir noktaya geldi şu anda. Gökay gelebilirler mi sence? Bizim can değerleri buyken.
Gelemezler.
Hop fake, hop fake, hop fake, hop fake, hop mantar. Hop sektirme mantarı fake.
Hop hop hop.
Bir sektirme mantarı daha abi içeriye doğru. <laughs> Artık biz gidiyoruz abi. Gökay buraya kutu lazım, kutu yok. Senin kutu korkutuyor, benim mantar sadece demeye çatıyor, öyle düşün. Abi acil kutu lazım.
Koydum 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 koydum.
Tamam. Red nerede? Bak red çıkıyor. Alana 3K RP. Arkadaşlar red'i gelsin. Rakip takımdan biri alsın.
<laughs>
3000 RP. Gökay mantarlı abi.
Bölüşürüz abi, video dışı şey yaparız.
Gökay mantarla.
<laughs>
<laughs> Reset alalım gelelim, Rabadon bitti. Bak daha tehlikeliyiz. Abi videonun konsepti değişti.
Tamam.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Benim de Rabadon'um bitti. Harbiden Red'i alana RP ödüllü oldu.
Verelim ya, harbiden verelim.
Yani
Verelim. Ya en nihayetinde küfür etmiyorlar arkadaşlar. Benim karşı takıma böyle YouTuber'lar gelse, böyle bir challenge koysalar ben keserim bu arada red'i. Gökay acımam. Onu söyleyeyim. RP'yi de isterim ama.
bu durumda.
Aha nasıl kaçıyor adam. Oğlum beni itme kalkma ya. Aha şurada cam var, hemen şunlardan yiyelim. Gökay arkadan içeri girmeye sızmaya çalışacaklar.
Abi senin mantarı yedi orada. Base'de ölüyor.
Red'i alana 3K. Nerede ölüyor? Nasıl ya?
Base'de ölüyor adam. 10 canı kaldı.
Ölüyordu lan harbiden. Gökay mantarla abi her yere. Mantarla red'i.
Mantarladım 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 mantarladım.
Adamlara challenge koyuyoruz abi, öyle bir şey var mı? Caitlyn'i orada patlattılar. Her yeri doldur Gökay. Bak şuradan kaçış var. Gökay burayı kapatamamışız. Burayı kapatmamız lazım.
Abi bu nasıl bir hata?
Tower defense oynuyoruz.
Nasıl böyle bir şey yaparız? <laughs>
Tower defense oynuyoruz.
Affet abi, koydum oraya.
Red doğmak üzere. Yazıyorum adamlara bir yandan da arkadaşlar.
Son 10 saniye.
Şuraya da bir tane koyalım. Golemlerin içinden bir baskın yapmaya çalışabilirler. <laughs> Oğlum yeni oyun modu bulduk lan resmen. Adam nasıl koşuyor BC bak.
Aa!
Onu aldım ben arkadakini.
Böyle olmaz.
Arkadakini aldım ben.
Ama öyle olmaz.
Oğlum adamlar akın ediyorlar lan.
Öyle olmaz beyefendiler.
Adamlar oğlum adam Zonya'dayken öldürmüş <laughs> olabilir mi? Red burada.
Geliyorum bekle. Hepsi red'i almaya çalışıyor.
Vallahi hepsi Red almaya çalışıyor.
<laughs> Abi şu nasıl bir görsel? Şuraya bakar mısın? Çok iyi.
İnanılmaz. Harbiden inanılmaz. Arkadaşlar eğer eğleniyorsanız umarım like'ları yapıştırmışsınızdır. <laughs> Videoya dalıp <laughs> like'ları unutmayın.
Yani diğerine 19.000 geldi, bir de o çok kısa sürdü.
<laughs> Evet.
Hani iki eşya bile değildik bak, asıl şov şimdi.
Ya abi yeni oyun modu resmen ya. Yeni oyun modu resmen. Abi atlasana o kutuya.
Öldü ki. Öldü ki.
Atlasana o kutu. Aha. <laughs>
Yok yok, alamazlar.
İmkansız abi, imkansız.
İmkansız.
Harbiden imkansız ya. Harbiden imkansız. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi bu arada öyle bir şey ki bak 5 dakika ben burada duruyorum. Işınlanım gelince tekrar geliyorum. Hani kimse bizi kesemiyor bak 5 dakikadır buradayım abi.
<laughs> Evet. Evet. İki shaco main'den beklenen max performans diyebilir miyiz?
Bak. <laughs>
Beyler, beleş 3K RP. Red burada. Yok mu deneyen?
Yok mu delikanlı?
Bedava RP. Kaç para oğlum? 3000 RP kaç para ya?
3000 RP şu an nereden baksan. Abi dur dur, geliyor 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 geliyor.
Aa geliyor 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 geliyor.
200-250 lira falan.
250 lira falan ya bedavadan. Ben olsam denerdim ya. Niye denemeyeyim? <laughs> Lan var ya.
Bekleneni yazdı bu arada. Hani gecikti. Bak geri geri geliyor, gel. Gel, kapatamadık.
Aa geliyor geliyor geliyor. Dur denesin şansını.
Sen ne yapıyorsun? Bak bıraktım.
<laughs> Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Gragas'la Zeri'ye 1350'şer RP verelim.
Allah affetsin.
Ne diyorsun Gökay?
Olur, verelim.
Harbiden verelim. Onlar denedi ya. Gragas ve Zeri. Kişi başı 1350 RP vereceğiz. Çabalarınızdan ötürü diyeceğim. Bak bu ikisine veriyoruz arkadaşlar. Çabalarından ötürü Gragas ve Zeri'ye veriyoruz abi.
Başka deneyen delikanlı.
Çabalarından ötürü Gragas ve Zeri'ye veriyorum ya. Harbiden bak gönlümden koptu. Adam deniyor abi en azından ya. Denedi.
Tatlı çocuklar ya.
Tatlı çocuklar denedi, denedi için kazandı abi. O zaman bir şey söyleyeceğim. Akali sen bize küfür etmiştin değil mi koçum? Akali sen bize küfür etmiştin değil mi koçum? Gel buraya gel. Gel buraya. Allah Sion bastı ulti gidiyor. Bir daha söyleyeceğim mi lan? <laughs> Bir daha söyleyeceğim. Gökay ortalık karıştı gel oğlum.
Ya ortalık bir daha gelmezler mi bunlar?
<laughs>
Bir tur daha yapsaydık ya. Beni çok sardı burası.
Beni de çok sardı.
Bitirmek istemiyorum.
Beni de sardı.
Ben bitsin istemiyorum bu oyun.
Beni de sardı bu arada, yalan yok, beni de sardı. Aha. Aha adam kesiyor lan. Gökay.
Aa orada adam.
Aldı lan. Aldı lan. Adamsın lan sen.
Helal lan sana.
Sen adamsın. Sen adamsın. Sen 3K RP alacaksın. Ver abi. <laughs> Adam seviyor ver AQ diye.
Küfür. Aa Akali'ye bak, terbiyesiz herif.
Akali sen yat lan ezik. <laughs> Arkadaşlar.
Teleport atmış adam.
Çok eğlendim. Gragas'ı ekleyelim. Gragas'ın RP'sini verelim arkadaşlar. Ben onun kaydını da alırım. Hakkı'ya gönderirim. Hatta sese çekip Gragas'la da şey yapabiliriz. Eyvallah brom çok sallıyor. Bitirelim Gökay. Gel bitirelim. <laughs> Daha ne yapacağız oğlum? Daha ne yapacağız?
Geldim.
Oyun sonu gel. Oyun sonu gel diyeyim. Helal olsun lan.
Ben bir...
Oyun sonu gelsin. Biz de burada maçı artık openlayalım abi, bitirelim. Ben bitiriyorum bu arada ya. Küfürden de report.
Ama ben teleport.
Akali'yi kessene bir tur daha. Akali'yi kessene bir tur daha.
<laughs> Ha iyi bari. Ekrana girdik.
Arkadaşlar 25 kill almışız. Gökay 16 kill almış. Totalde ikimiz 3 kere ölmüşüz. Hasar tablosunda 51k ben vurmuşum. 45k Gökay vurmuş. Hemen RP'sini verelim. Orada da bir görüşelim. Aha geldi.
Aşağıdaki mi?
Aha geldi arkadaşlar. Hemen çekiyoruz. Şu gelen arkadaş değil mi? Çektim. Sesini bir açalım hemen. Kardeşim.
Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bak şimdi sana Discord'dan arkadaşlık isteği gönderiyorum. Gönderdim. Kabul et arkadaşlık isteğimi. Senden ricam yayın açıp RP'yi yayında girmen. Kodu.
Tamam abi tamam.
Arkadaşlar bu arada bir yere kaybolmayın. Bu video bittiğinde bunun yine aynı şekilde pislikli versiyonunu Gökay'la 2v2 Arena modunda denedik. Mutlaka onu da izlemeniz lazım. Arena'da teemo shaco yaptık. İkimiz de AP'yiz. Neler yaşadık neler yaşattık. Spoiler vermeyeyim, gidince görürsünüz. Kardeşim beni ekledi. Ben hemen kardeşime RP'sini kopyalıyorum. İsim neydi bu arada?
Hikmet abi.
Hikmet. Bu arada oğlum var ya, harbiden azmine helal olsun. Arkaya teleport atıp red'i kestin ya.
Hikmet teleport attın değil mi?
<laughs> Evet, teleport atıp gitti, red'i kesti.
Aynen abi aynen.
Ya aynen abi.
Aynen.
Ruh hastası.
Adam hak etti, hak etti ya.
Heh, ne oldu? Kodu girdin mi? Aldın. Tamam.
Girdim aldım abi.
Süper. Kardeşim eline sağlık.
Çok sağ ol abi.
Sana şunu söylemek istiyorum.
Çok sağ ol.
LoL'de daha önce başına böyle bir şey geldi mi? Red'i alıp
Hiç gelmedi. Hiç gelmedi abi.
<laughs> eğlendin mi?
<laughs> Çok eğlendim. Çok keyifli oyundu ya.
Video yarın kanalda. Like atmayı unutma. Ben Hikmet'im yaz. Ben de seni sabitlerim.
Tamam.
Canını yerim.
Abi Sion hakkı mıydı abi?
Seviliyorsun.
Sion.
Yok, hakkı değildi. Hakkı yoktu bu maçta.
Ha, tamam.
Eline sağlık kardeşim. Arkadaşlar yemek yiyen kardeşlerim, afiyet olsun diliyorum.
Sağ ol abi.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Değişik bir challenge da ekledik. Haydi Gökay'ın kanaldayız. Hoşçakalın.